Evet arkadaşlar, bugün Dubai çikolatası deniyorum. Kendi ellerimle yaptım. Niye kalkmıyor bu? <laughs> Ne? Hop. Sonra kolay sıyırım. Oha. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ellerimin bir tarafı yok, bir tarafı var. Efsane. 10 üzerinden 10. Bak. Kesiyor.
Nasıl yaptığını da anlatır mısın bize?
Önce sosunu ekledim. Ondan sonra da su içindeki neydi?
Kadayıf, Antep fıstığı.
Kadayıf, Kadayıf ve Antep fıstığı ekledim. Ve en sonunda üstüne çikolatayı ekledim. Şey yaptım. Dondurdum. İki tarafında da çikolata olması gerek. Yani aşağısı ve yukarıda çikolata olması gerek.
Benim için bir kere daha ısırabilir misin? Yeşilini görmek için.
Tamam. Elime dayanamıyorum ki.
Çok büyük bir çikolata. Dubai çikolatası. Yeşilini göster bize.
Bak.
Bol bol değil mi?
Boy boy. Çok beğendim.
Kaç veriyorsun bize?
Türkiye çok 5 üzerinden 5 veriyorum.
Türkiye çikolatası mı, Dubai çikolatası mı?
Türkiye çikolatasından daha çok sevdim.
Bir kere daha ısır.
Tamam. Bu sefer çikolata olduğu, tam çikolata olduğu yerden ısırıyorum.
Büyüklüğünü gösterdin mi bize? Yok, tabağı değil.
Tam şu santim. Bak.
Hop hop. Sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Evet.
21.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda.
Evet arkadaşlar, bir şey daha söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bizim gibi size ve bu kadar büyüklükte yapmak zorunda değilsiniz. Daha büyük yapabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı ve katıl butonuna basmayı ve ondan sonra da videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.